Merhaba İlayda.
Babaya.
Merhaba arkadaşlar de.
Babaya.
Biz bugün İlayda'yla Lego Duplo oynayacağız. Onları parçalayacağız. Renklerini ayıracağız. İlayda böylelikle renkleri öğrenecek. Şekiller yapacağız bir de, değil mi? Dök anneciğim. Dök dök dök. Wow, içinden kartlar da çıkıyor.
Kuş.
Evet, İlayda'yla kuş yapacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Çiçek yapacağız.
Anne.
Civciv, dondurma. Ondan sonra bu ne? Kardan adam herhalde İlayda bu.
Kahve.
Bu da ağaç. Noel ağacı. Daha bir tane daha kart vardı. İçinde olabilir mi anneciğim o kart?
Bu.
Değişik bir tane daha kart vardı. Evet, içindeymiş. Bakalım burada ne şekiller yapmışlar.
Annem.
Burada civciv var, arı var, kardan adam var. Turta var, gül yapmışlar. Bir sürü şey yapmışlar, ağaç yapmışlar.
Anne baby, baby.
Bu tırtılmış İlayda, tırtıl.
Anne baby, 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 baby.
Orada bakalım ne varmış. Burada iki tane küçük bebek senin gibi Lego parçalarıyla oynuyorlar.
Anne küçük baby.
Evet, iki tane küçük bebek. Sen ne yapıyorsun? Ne yapmaya başladın anneciğim?
Buradan.
Parçaları birleştiriyorsun. Bakalım İlayda ne yapacak?
Geçiyor.
Kırmızı mı anneciğim?
Baba.
Beyaz, evet. İlayda, biz seninle hepsini parçalasak da bana beyaz renkli Legoların hepsini ayırır mısın anneciğim?
Baby.
Bütün beyaz renkli Legoları ayırsana bebeğim, hadi. Parçala anneciğim hepsini, parçala.
Baba, baba, baba.
İlayda Lego parçalarıyla kule yapıyor. Yüksek bir kule mi yapacaksın İlayda? Evet, parçalamaya başladık şimdi. İlayda, şimdi beyaz renkli Legoları bana ver anneciğim. Sadece beyazları birleştir. Sadece, hayır. Hayır İlayda. Sadece beyazlar. Sadece beyaz renkler.
Anne bu.
Hayır, beyaz.
Anne böyle.
Evet, sadece beyazları alacağız anneciğim.
Anne böyle
Şu siyah ayır anneciğim oradan. Siyah parçala bana ver.
Anne şey.
Evet.
Anne buradan.
Ama hayır, sadece beyazları istiyorum ben.
Anne buradan.
Böyle mi yapalım?
Anne git.
Aa, beni kovuyor musun? Hayır, sadece beyaz, sadece beyaz.
Anne.
İlay, sadece beyaz renkleri birleştirir misin? O zaman beyazlar nerede?
Anne buldum.
Kızım, o beyaz mı?
Anne.
Siyah, evet siyah. Beni mi kandırıyorsun? O da siyah, evet. Başka?
Mavi.
Mavi.
Beze, beze.
Beyaz beyaz. Başka?
Gece.
Turuncu. O zaman ben de yapayım. Ben de bir şekil yapayım. Bak sana göstereyim nasıl yapıldığını. Olur mu İlayda? Ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? Sana dondurma yapacağım. Bunu alayım, sana sürpriz olsun. Sen onlarla oynarken ben sana dondurma yapmak istiyorum. İlayda, kamera burada kalsın. Evet, dondurmanın bu şeklini alalım. Şuraya şöyle koyalım. Sana neli oluyor bu İlayda? Beni ne izliyorsun anneciğim? Sen kendi şeklini yap. Allah Allah. İlayda, dondurman hazır. Külahta dondurma. Ham ham yapabilirsin. Ham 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 ham. Beğendin mi? Üstünde kreması bile var bak. Gördün mü? İlayda. O kadar anneciğim. Parçaladı ya.
Gitti.
Dondurmamı parçaladı. Şimdi İlayda'ya civciv yapacağım. Bakalım İlayda parçaları verecek mi bir de?
Anne bu.
Ne anneciğim ne?
Anne bu.
Ne, hangi böcek? Bakayım bir.
Anne bu.
Oo, bakalım bir getir göster bakalım kamerada. İlayda, o örümcek.
Anne böyle.
Böcek, ne yapacağız? Ne yapacağız kızım?
Anne böyle. Bir.
İlayda. İlayda sana ne yaptım?
Ne?
Civciv. Bakar mısın? Çok tatlı oldu.
Anne böyle ben.
Bak. Merhaba İlayda. Bana bakar mısın? İlayda beğenmedi herhalde civcivimizi.
Gitti.
Civciv. Şimdi de İlayda'ya turta yapalım.
Anne böyle. Anne böyle.
Böcek yok. Böceği almadın mı?
Anne bu.
Böcek nerede kızım?
Anne böyle.
Sen böceği sevmedin mi anneciğim? İlayda'ya böğürtlenli turta. Bu da burada. Böyle şekiller yap böyle. Kardan adam yapalım hadi bir de.
Böğürtlenli turtayı da yiyor İlayda. Ham ham yapıyor onu da. Çıkartma, hayır. İlayda, neden parçalıyorsun? Şurada sadece bir civciv yapabildik. İlayda çünkü durmadan parçalıyor. Onu da öyle üst üste koydu. Çünkü İlayda'nın istediği şekiller kare şekiller değil mi İlayda? Düz şekiller. İlayda düz şekillerle kule yapıyor. İlayda bakayım nasıl bir kule yaptın? Kulene bakayım, kulene. Hayır, önündeki. O değil. Şunu bana verir misin?
Bu.
Hangi renk? Kırmızı. Evet İlayda kırmızı. İlayda kulen bitti mi?
Mama.
Bitti. İlayda bana siyah parçalar lazım.
Mama.
Mor mu? O zaman kardan adamımız da hazır. İlayda, kardan adamı parçalama. Hayır. Ya neden parçalıyorsun ki kardan adamı? Ağlayacak şimdi. Atkısı, şapkasını hepsini parçalamaya çalışıyorsun.
Kızı.
O kırmızı parçayı mı aldın sadece?
Kızı.
Al bakalım, bunlar da senin işine yarar. Al al, sen bunları istiyorsun. Evet, İlayda parçalar istiyor. Düz parçalar istiyor İlayda. O zaman biz de bunu buraya koyarız. Hayır, o sarı şapkasını da aldı. Başka? Başka bir kırmızı şapka buldum. Oley! Kardan adama şapka buldum ama İlayda onu da aldı. O zaman yamuk bir şapka takarız biz de. Bak yamuk yamuk bu yamuk. Yamuk şapka bak. Aa, bu şapka daha güzel oldu evet. Sen burada kal. İlayda yoksa seni de alırdı. Civciv, kardan adam. Bir de ne yapacağız? İlayda'yla
Böceği buldum.
böceği buldun mu?
Böceği.
Böceği İlayda bulmuş.
Ben böceği buldum.
Ne yapacaksın böcekle?
Ben böceği buldum.
Böceği buldun evet anneciğim, ben de gördüm bulduğunu. İlayda düz kare parçalar istiyor. O onları çok seviyormuş değil mi İlayda? Ay İlayda'nın şekli. İlayda şu şekli alacağım. Şunu. O benim işime yarayacak anneciğim. Lütfen. Bu düz anneciğim, bu başka parça. Ay onu da aldı. O zaman şimdi bir tane de arı yaptık. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Vız.
Vız. Soktu arı seni.
Anne.
Isırdı.
Ece.
Acıdı mı? Acımadı mı? Acıtmak için sokmuştu bu. Vız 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 arı. Hop, bunu da buraya koyalım. İlayda'dan kurtarabildiğim parçalarla şekiller yaptım. Ama İlayda vermiyor parçaları. Arı, şey nerede? Örümcek nerede kızım, örümcek?
Anne bu.
Burada hediye paketi var. Şurada olabilir mi? İşte burada örümcek.
Buldum.
Buldu. İlayda örümceği buldu. İlayda. Hı, bu ağaç da bitti. Ağacımızı da buraya koyalım. Ağaç, civciv, arı ve kardan adam yaptık. Bakalım İlayda ne yapıyor?
Anne.
Koy anneciğim üstüne. İlayda, o şekillerle sana hoşça kal bebeğim. Daha çok parçalama, tamam mı? Ay yine başladı parçalamaya. Bak hepsini parçalayacak şimdi, bakın.
Burada.
Yap bakalım kızım hadi sen. Ha, İlayda yapacakmış arıyı. O söktü, parçaladı, şimdi arı yapıyor size. Sevimli bir arı yapacak. Bakalım nasıl bir arı çıkacak şimdi. Bakayım. Allah'ım çok güzel bir arı yaptı İlayda bize. Çak bakalım. Çak.
Anne ben.
İlayda yaptı bu arıyı. İlayda yaptı ama bu arı uyuyor İlayda. Uykucu bir arı çıktı.
Orada.
Uykucu, evet anneciğim. Hoşça kal İlayda. Bay bay.